Peki hanımlar, bu kavga bitmez. Ben VTR 2'me geçiyorum. Gelinlerimden Yekta'nın masasına koyduğu fotoğraf kayınvalidesi Cevriye Hanım ile arasında büyük bir kriz yaratmış. Peki Cevriye Hanım neden bu kadar sinirlenmiş, izleyelim.
Demet Hanım bir saniye. Yekta bu ne oldu ya annem?
Aa, bir saniye mi diyor? Anneciğim annemler yanımda yok ya, aile fotoğrafımızı koydum.
Ama olmaz. Benimle ilgili olması lazım orada resmin.
Ama sen yanımdasın anneciğim, onlar yanımda yok.
Yekta lütfen kaldırır mısın onu?
Hayır anneciğim, kaldıramam.
Ben kaldırmanı istiyorum.
Hayır anneciğim, kaldıramam çünkü onlar şu anda yanımda yok.
Gerçekten istiyorum. Çok çok rahatsız oldum şu an.
Hayır.
O resmi kaldır oradan.
Hayır anneciğim, kaldırmayacağım.
Yekta. Kaldırmanı istiyorum onu orada.
Hayır, kaldırmak istemiyorum.
Kaldır.
Hoş geldin anneciğim.
Oo Cevriye teyze.
Yekta lütfen.
Hayır anneciğim, onu kaldırmayacağım.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Hayır, kaldırmak istemiyorum anne. Lütfen bırakır mısın resmimi?
Sona benim resmimle beraber konulacak.
Anneciğim. Ver koyacağım ben. Hayır, koy Aslancığım. Koy.
Yani buna hiç siz karışamazsınız bence.
Aa! Teşekkür ederim Aslancığım.
Aslan şimdi...
Benim kararlarıma saygı duymak zorunda kayınvalidem. Benim ailemin duruşunu, benim ailemin misyonunu oldum olası kıskanıyor zaten. Yeter artık. Madem o öyle konuşuyor, ben de konuşacağım bundan sonra.
Varmış gerçekten varmış.
Bir inadı da var ya, felaket. Senin elinden nasıl çekti onu aman yarabbim.
Ay elim acıdı, gerçekten elim acıdı. Asla hiç kimseyi kıskanmadım. Hayatım boyunca kıskanmadım. Hiç kimseden düşük bir insan değilim. Her zaman kendi kalitem var, her zaman kendi güzelliğim var. Kendimden çok fazlasıyla eminim. Niye kıskanayım kendisini?
Aa,
Şok!
Kız bak bakayım resimler.
Ben de ona baktım.
Çöpte.
Farkına varmamışsın
Anne bunu gerçekten
Ay tüylerim diken diken oldu.
sen. Olamazsın.
Kaldırmanı istemiştim, kaldırmadın Yekta.
Anne neden kaldırıyorum? Sen zaten yanımdasın.
Olsun, hayır. O, ya ikimizin bütün aile resimleri orada olacaktı ya da o kalkacaktı.
Anneciğim daha büyük bir resimle geleceğim buraya.
Peki. Ben de daha sonra daha büyük bir şekilde farklı gelir.
Daha büyük bir resimle geleceğim. Bu benim kararıma saygı duymak zorundasın.
O zaman eşinin ailesinin resmini de koyman gerekiyordu oraya.
Koymak istemedim.
Hayır, bu aile ayrımı.
Zaten eşimin annesi burada.
Aileni ayırıyorsun sen resmen.
Hayır, ayırmıyorum. Bu zamana kadar da hiç ayırmadım.
Sen benim oğlumun soyadını taşıyorsun ve sen oğlumun ailesini layık göremiyorsun masana.
Evet. Hayır, alakası yok.
Bu yanlış bana göre.
Sadece kendi annemler yanımda olmadığı için annemin fotoğrafını koymak istedim.
Bana göre yanlış. Ama onlar yarışmada değil, ben varım. O zaman ben de bir fotoğrafını koysaydın.
Tamam, teşekkür ederim, yanımdasın. Ama hayır, anneminkini koymak istedim.
Yok, benim fotoğrafım yok. Benim fotoğrafını da koyabilirdin oraya.
Çünkü annemle bir fotoğraf koymak istedim. Şimdi ayarlayıp daha büyük, daha güzel bir şey yapmam lazım.
Sonuçta çöpe gitti.
Fotoğraf çıkartmam lazım.
E şimdi nerede resim?
Çöpe atmış galiba, gördüğüm kadarıyla.
Attım Demet Hanım.
Keşke çerçeveye atsaydınız. Fotoğraf kalsaydı içinde. Geri verirdiniz.
Bence de
Yok alma, atma, hepsini beraber.
Direkt atmış bir daha koymasın diye.
Yanlış. Manevi bir değer ama o.
Kaldırsaydı hiç o kadar sorun olmayacaktı.
Kaldırmak istemedim sen.
Yarın ikimizinkini iki ailenin beraber koyabilirdi.
Ama haklı. Sonuçta bak sevilmediğini hissettirmiş.
Hayır.
Ayrım yapmayacak. Ya hepsi ya hiç.
Ayrım yapmadım.
Bitti. Ayrım yapamaz.
Sadece annemlerin fotoğrafını koymak istedim ve koydum. Bunda büyütülecek hiçbir şey yoktu.
Bana göre yanlıştı ama.
Hayır.
Peki o kıskançlık mevzusu ne? Senin anneni kıskandığına dair.
Bilmiyorum, bence annemi kıskanıyor Demet Hanım.
Evet, onu hala hazmedemiyorum ben Demet Hanım.
Aa.
Ya nasıl kıskanabilirim ben dünürüme?
Ben kıskandığını düşünüyorum.
İyi mi normalde aranız iyi midir?
Fotoğrafı çöpe attığına göre
Hayır, ben aile ayrımı yapmayacaksın dedim.
aile ayrımı yapmadım zaten.
Sen yaptın orada. O zaman aynı gün aynı şekilde aileler resim çekildi.
Hayır yapmadım.
Benim oğullarımla ilgili resmi de koyabilirdim buraya, babasıyla, kardeşiyle. Benle ilgili resmi de koyabilirdin.
Ben kendi ailemle olan fotoğrafı koymak istedim.
O da çöpe gider.
Siz peki görüşüyor muydunuz? Küs müsünüz?
Valla uzun zamandır görüşmüyorduk. Bu sene Ramazan bayramından itibaren, Kurban Bayramı'ndan itibaren görüştük.
Öyle mi?
Uzaktaydım diyorum. Uzaktaydım. İşte Ramazan Kurban Bayramı'ndan beri görüşüyoruz.
Peki sence neyini kıskanıyor annenin?
Bilmiyorum.
Yani neyini kıskanabilirim?
Duruşunu, misyonunu. Yani baksanıza bir insan...
Misyon derken?
Yani neden insan fotoğrafı atsın ki çöpe?
E canım kadın rahatsız oldu yani.
Kıskanmadığı birinin fotoğrafı.
Ya bizim de fotoğrafımızı koy.
Bunda rahatsız olacak bir şey yok Demet Hanım. Zaten yan yanayız.
Eşitlik istiyorum ben. Eşit olacak her şey.
Ben de sadece annemlerin fotoğrafını koymak istedim.
Tamam, o da çöpe gider.
Ama böyle bir şey yapmaman gerekiyordu.
Senin de kaldırman gerekiyordu.
Yani.
Ve bir son dakika gelişmesi. Yekta'nın annesi Nevin Bozkurt telefon attığımızda. Alo.
Alo.
Merhabalar efendim, buyurun.
Merhabalar.
Kıskanılan dünür. Ne diyorsunuz bu iddialar için? Var mı böyle bir kıskançlık? Hissettiniz mi siz?
Vallahi olmasa herhalde şu an resmim çöpte olmazdı.
Aa, hiç beklediğim bir cevap değil.
Nevin'cim, kıskançlıkla alakası yok. Kızımdan özellikle rica ettim o resmi kaldırmasını. Ben her zaman adaletten, eşitlikten yanayım. Ama senin kızın inatla o resmi koymayı tercih etti. Hayır, aynı gün çekilen bizim de aile resmimiz de vardı. Onu da getirebilirdi ama onu getirmemeyi yeğlemiş. O zaman birisi yoksa ikisi de yok. Kusura bakmasın kimse.
Kızım siz yanındasınız diye öyle bir şey yapmış. Benden ayrı kalmaya dayanamadığı için.
Hayır, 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 ben buradayım. Ama oğlum yok, kızım yok, öbür oğullarım yok, oğlumun babası yok, kayınpederi yok. Onları da koyabilirdi. Ne münasebet.
Vallahi bilmiyorum, kızım benimle çok büyük bağları olduğu için dayanamamıştır ayrı kalmaya. Demek ki özledi ki beni görmek istedi. Siz zaten yanındasınız.
Evet anneciğim, çok özledim.
Ben özlemden bahsetmiyorum. Ben de kızımı özlüyorum ona bakarsanız. Ben de kızımdan ayrıyım. Adalet olacak, eşitlik olacak. Yoksa o resimde yok. Bu kadar.
Ama gerçekten çok kırıldım yani böyle bir şey yapmanıza ben anlam veremedim yani.
Ben de kırıldım. Ben de kırıldım. Özellikle de kaldırmasını istemiştim. Kaldırmadı. Kaldırmadığı için de çöpe attım. Bu kadar basit.
Ya bu kadar büyütülecek bir olay değildi bence. Ben orada olsaydım, sizin resminizi koysaydı ben hiç böyle bir şey yapmazdım.
Büyütülme... Onu da koymayacak, onu da koymayacak. Hayır. İki tane ailesi varsa iki ailesinin resmini eşit bir şekilde koyacak oraya.
Yani
Birini ayırıp birini koyamaz. Koyarsa da çöpe gider.
Cevriye Hanım bir şey soracağım. Acaba bu geçmişte olan kırgınlıkla alakalı bir dışa vuruş mu bu?
Hayır, hayır, hayır. Kırgınlıkla alakası yok. Ben her zaman söylerim.
Yok.
Adaletten, eşitlikten yanayım. Aile ayrımına karşıyım. Onun ailesi varsa onun ailesi de var. Eşitlik olacak. Onun ailesine de, onun ailesine de.
Nevin Hanım siz ne diyorsunuz?
Ben dün de izledim. Zaten suçlamalar vardı benimle ilgili. Böyle bir şey mümkün değil zaten. Yani öyle bir ayrımcılık yapması, beni dinleyip de kayınvalidesine kötü davranması gibi bir durum mümkün değil, olamaz.
Gelinim bir kere çok dağınık. Ortalığı dağınık bırakır. Kayınvalidenin olduğundan dolayı bir rahatlığı var.
Nasıl yani?
Önemsemiyordu birçok şeyi.
Annesi mi karıştırıyor ortalığı yoksa?
Ben düşünüyorum, hiç duymadım ama düşünüyorum, karıştırdığını düşünüyorum annesinin.
Anlam veremiyorum. Yani üstüne de bugün fotoğraf olayı olunca acaba diyorum gerçekten eskiyle ilgili mi?
Vallahi kıskandığım düşünülüyor.
Ya
Nevin, bunun böyle olmadığını çok iyi biliyorsun. Kendime özgüvenim de var. Kendime saygım da çok fazla. Ve her zaman söylerim hayatım boyunca hiçbir kadını kıskanmamışımdır diye. Çok şükür hiçbir kadını kıskanmadım. Seni hiç kıskanmam. Sonuçta oğlumun eşinin annesisin. Kıskanmama gerek bile yok. Ve ama senin kızın bu yakıştırmayı da bana yaptı. Demek ki
Vallahi ben de öyle olmadığını düşünüyordum zaten. Yani ben de.
bilinçaltımızda farkına varmadan bir şeyleri saklamışız. Gün yüzüne çıkıyor burada maalesef.
Evet, bunu dün görmüştük Demet Hanım.
Evet.
Benim istemeyen gelin olarak beni tanıttığı için annem demek ki o da kıskanıyor olabilirmiş.
Demek ki hepimizin bilinçaltı.
Demek ki birikenler varmış.
Bir şeyler birikmiş, birikmiş bir şeyler.
Burada ortaya çıktı her şey. Yani
Bunlar keşke yüz yüzeyken olsaydı, böyle programa gidince çıkmasaydı ortaya. Daha önceden bilseydik.
doğru.
bence de.
Ben Nevin Hanım'a katılıyorum aynen.
Keşke aynı durumdayım ama çıktığı da iyi oldu aslında.
Ben de sana katılıyorum.
O da yarışma stresiyle de alakalı.
Biraz da rahatladık. Yekta da biriktirmiş, ben de biriktirmişim. Burada rahatlamışız. İyi olmuş aslında bir yerde.
Peki Nevin Hanım siz burada olsaydınız aynı şey sizin başınıza gelseydi.
Çok iyi olmuş.
Sinirlenmem, sinirlenmem.
Ama işte buranın
Yani ben yanındayım. Yani benim için fark etmezdi. Kocasının resmi, o ailenin resmi olmuş olmamış.
Ben yanında olduktan sonra hiç takılmazdım öyle bir şeye.
Aşkım işte normal standartlarda, normal zamanda öyle oluyor da buranın yarışma stresiyle ya bir şeye bile insan gıcık kapabiliyor. Ben de Cevriye Hanım'ın normalde böyle bir şeye tepki vereceğini hiç zannetmiyorum ama işte dediğim gibi yarışma stresi bence.
Vallahi ben şok oldum zaten yani.
Yo, hiç şok olma Nevin. Ben çok şok oldum iki günden beri.
Şok oldum.
Bence şok olma.
Ben de.
En son ne zaman görüştünüz Cevriye Hanım? En son ne zaman görüştünüz dünürlerle?
En son Kurban Bayramı'ndan beri görüşüyoruz.
Ha. Peki ilk o küskünlükten sonra ilk adımı kim attı? Siz mi attınız?
Nevin attı.
Ha bak.
Evet, Nevin attı.
Niye siz atmadınız?
Ben bir kere yaşça büyüğüm. Bir kere
Ha.
Evet.
kayınvalideyim. Bir kere oğlan annesiyim.
Aynen. Yani benim damadımın annesidir, benim büyüğümdür.
Bir kere babaanneyim. Yani bir kereler çok fazla.
Yani ben saygı göstermiştim ama demek ki benim oradaki resmime saygı gösterilemedi. Ne yapayım?
Peki Nevin Hanım, küskünlüğün sebebi neydi? Yani böyle incir çekirdeğini doldurmayacak bir şey mi? Çok büyük bir aile problemi olduğunu zannetmiyorum.
Yok, yok. Yani benimle aslında hiçbir alakası olmayan bir küskünlük. Ama bilemiyorum işte. Demek ki varmış. Dünden beri dinliyoruz.
Peki o zaman Nevin Hanım teşekkür ediyoruz.
Seni seviyorum anneciğim.
Aa,
Ben de seni seviyorum anneciğim.
Yekta da maşallah yani hiç göründüğü gibi değil. Hafif içinde böyle bir tıs. Ha?
İşte bilinç altındaki
Çıkarıyor. Değil mi Nuray abla?
Çıkarıyor, evet, hafif hafif çıkarıyor.
ortaya çıkmalar.
Çünkü dün gerçekten çok kırılmıştım. Size de bunu dile getirdim.
Bir yıl gelinim bekledi, bekledi, bekledi. Son anda da bir şeyler yaptı. Kaçırttı beni evden.
İlk kez mi duydun bunları Yekta?
Bilmiyorum. Evet Demet Hanım, ilk defa duydum.
Hiç hissettirmedi mi daha önce?
Hayır. Biz bir sene beraber oturduk kayınvalidemle. Yani bir anda böyle bir şey hissettirmiş olmak ya da onu bunu hissettirip onun gitmesini sağlamak beni çok üzdü. Demek ki insanlar kırdıkları zaman güzel kırıyormuş. Ben kırmamayı yeğliyordum. Ben de bundan sonra kırmaya karar verdim.
Aa.
Ayrıca anneme seni seviyorum dedim. Neden demeyeyim? Seviyorum çünkü.
Kayınvalidene?
Onu da seviyorum. Seviyorum. Sevdiğimi de defalarca dile getirdim. Ama ben dün burada.
Seviyorum kahretsin.
Aynen öyle. Dün çünkü burada ben onun için kayınvalidem benimle ilgili kötü hiçbir şey söylemez. Biz kayınvalidemle çok iyi anlaşırız.
Çok da kötü bir şey söylemedi canım.
Daha ne desin? Ne desin Demet Hanım?
Yani çok da kötü bir şey demedin yani.
Neyse tamam. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.